And now I'm ready, I'ma blow up.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün bu Silver'dan nasıl çıkılır serimizin devamı olan videoyu çekiyorum. Öncelikli olarak söylemem gereken birkaç şey var sizlere. Videoları aksattığımın farkındayım. Canlı yayınlara ağırlık gösteriyorum biraz ama videoları aksatıyorum. Hoş bir durum değil bu, farkındayım bunun. Bu videodan sonraki günlerde olabildiğince her gün video atmaya devam edeceğim, bilginiz olsun. Sıkıntılar çıktı biraz. Hastalandım falan vesaire. Çekesim gelmedi bir de, yorgundum biraz. İşlerimden dolayı. Her zaman gibi hızımıza devam edeceğiz. Ondan kuşkunuz olmasın. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi yırtıcı girdim, ürünleri zaten oyunun başında gösteririm veya şu an gösteririm. Çok pek bir önemi yok bunun. Karşımıza Nasus var. Nasus kolay bir matchup. Her zaman diyorum. Herhangi bir zorluğu yok matchup'ın. Çok basit. Nasus'a karşı aslında hortlak girmek daha iyi oluyor ama ben oyunu domine etmek açısından yırtıcı girdim. Bunun sebebini de sizlere açıklayacağım az sonra. Ki bak zaten yanlış oynadığı için bak bir tane minyon için şu kadar hasar yedi. Gördünüz mü abi? Bir tane minyon için. Bu benim oyunculuğumdan kaynaklı bir şey değil. Normal adama skill'lerimi vurdum. Ama adam hatalı oynuyor. Çünkü şeyi bilmiyor, anlatabildim mi? Yanlış oynuyor. Siz de bu tarz küçük hataları değerlendirerek ve takasları kazanabilirsiniz Nasus'a karşı. Öncelikli olarak lane'imizi domine etmemiz gerek. Mesela şu an farmda öne geçtim ben gördüğünüz gibi. 5'e 13 ve geçmeye de devam ediyorum. Domine ettik gibi bir şey. Adamın potu kalmadı. Ignite'ı var bir de. O çok çok kötü Nasus için. Ignite Nasus bayağı kötü. Farm yapamadığı sürece teleportla da koridora geri gelemeyecektir zaten. Bayağı bir sıkıntı yaşayacaktır koridorda. Şimdi biraz yanlış oynamamam lazım çünkü bu minyonları adama aslında armağan ediyorum biraz. Tamam, cooldown falan yüksek de. Bak mesela şunu alacak Q'yle. Free minyon alıyor. Aldırmamam lazım bunları. Onun için lane'i ittirmeyeceğim. Bana doğru pushlayacak zaten şu 3 minyon öleceği için. Hatta şuna vururken biraz hasar takasına gireyim adamla. Gördüğünüz gibi her türlü kazanıyorum takasları. Gene bir tane daha Q'yu vurdum. Teleport olmadığı için zaten base atarsa farm kaçıracak. Atmazsa da 6 levelde kesebilirim ben bu adamı. 6 levele kadar uzarsa eğer koridordaki bu duruşu. <coughs> Bekleyeceğim şimdi adamı. Bunları almaya gelebilir. Geleceğini düşünüyorum çünkü. Bak geliyor. Oo. Reisler sinirli.
Sıçrasını aldım adamın. Yani. Free sıçra. Senin gelmene gerek yok kardeş. Sen durma işte. Burada durduğun sürece adam da duracak. Gerek yok. Çık. Ben ölmem zaten bu adama. İstedikleri kadar gelsinler üstüme yürüsünler. Hiçbir şey olmayacak. Hatta kill bile alırım. Bak bir şey yapamıyor. Manası bitti çünkü. Farmda öndeyim. Güzel. Farm yapamıyor adam. İstiyorsan zorla ölmek. Ben de öldürürüm. Sıçra basic atak atar mı acaba? Onu düşünüyorum. Atmadı. Sıçrası mı yok? Sıçrası var. Atmadı çünkü orada. Veya attı da ben mi kaçırdım? Atmadı ya. Veya aynen. Bir kere ölmüş muhtemelen orada kullandı. Çünkü yapsa öldürdü muhtemelen. Ya hatalı oynadı. Rahat bir şekilde kestik adamı gördüğünüz gibi. Şimdi koridorumuzu kazandık değil mi biz? Kazandıktan sonra nasıl oynamanız gerektiğini şimdi göstereceğim size. Bu arada çok görüyorum bunu. Artık sıkıldım gerçekten. Üçlü kuvvet çöp item almayın abi. Bunu demeyin artık. Bak rica ediyorum. Şu karakteri bir kere bile oynamamış, şunu kasmamış insanlar. Yok çöp item, karabalta daha iyi bilmem ne falan filan. Almayın arkadaşlar. Ay almayın diyorum. Bu tarz şeylere kulak asmayın. Boş şeyler bunlar. Ben artık tüy bitti dilimde. Her videomda da görüyorsunuz gücünü. Anlatmama gerek yok zaten. Görüyorsunuz abi. Görmüyorsanız anlatayım bak. Hiç problem değil. Ama artık sıkıldım gerçekten. Bu muhabbeti yapmaktan ben sıkıldım. Ki bunu muhtemelen videomu ilk kez izleyen insanlar diyor zaten. Özellikle şu üçlü kuvvet videosunda çektim ya mesela. Neden üçlü kuvvet alıyorum vesaire tarzından bir video çekmiştim ya. Onu izleyen insanlar diyor bunu genelde. Dediğim gibi abi, yayınlarda da açıklıyorum. Bu itemi almanın amacı erken oyunda öne geçtiğiniz zaman adamlara baskı kurarak üstünlüğünüzü arttırmak. Amaç bu. Ki bayağı da güçlü bir item. Hasarını görüyorsunuz zaten videolarımda. Şimdi size sorarım yani neden öne geçtiğiniz takdirde karabalta alasınız? Bir de diyorsunuz mesela karabalta alsam mı? Ek olarak üçlü kuvvetin yerine alsam. Gerek yok, buna da gerek yok. Sadece bak zırhı azaltıyor bu item.
Tanklara karşı iyi oluyor onun için. Onun yerine gidin şunu alın abi. Ki ben alıyorum onun yerine. Yoğumu alın. Bak bu da 18 zırh delme veriyor. Hareket hızı da veriyor. Karabalta'nın hareket hızı kazanmayacaksınız zaten. Ağır kandan aldığı için zaten. Üçlü kuvvet de ağır kan var. Üçlü kuvvette de. Ki Youmuu uzun vadede daha çok iş yapıyor. Adam yakalamanızda vesaire. Onun için gerek yok. Ben bunu da açıklamak istedim. Hani bilmeyenler için. İlk kez izleyenler olabilir ya da. Açıklıyorum her şeyi. Benim bir kaybım yok açıklamadan zaten. Bu ne almış abi? Farmda bayağı öndeyim. Ama çok fazla hasar yedim nedense. Bir tane potum basacağım. Koridor baskıma devam etmek için. Biraz muhabbete dalınca. Şimdi benim bu adamı tekrar kesmem lazım. Neden? Çünkü kuleden para almam lazım benim. Alamazsam çok fazla üstün olamam. Üstünlüğümü arttıramam. Ben çok fazla arttırmak istiyorum ki diğer koridorlara da yardımcı olabileyim. Neydi bizim temel felsefemiz? Roam at. Roam. Bir şey deneyeceğim şimdi. Adamın canına bakacağım öncelikle. 429. Denemeye değer bence. Şöyle bir şey deneyebilirim. Aynen. Düşündüğümün aynısı oldu. Ulti basamadan, yani ultinin o can alma efektini alamadan, ki alsa daha iyi ölürdü muhtemelen. Burstlemek istedim adamı. Burst de yedi. Direkt ulti ignite, Q ulti ignite. Dümdüz. Tek yedi yani. Bu tarz hatalara bir de çok düşüyorlar mesela. Garen'sin. Ultin var. Ignite'ın var. O kadar canla kule altında beklemeye devam ediyorsun. Direkt R'ye basması lazım orada mesela. Ama hata yapıyorlar abi. Olay bu zaten. Hataları değerlendirmek. Yanlış mıyım? Bu wave'i bir tane daha ettireceğim ben. Bunu kule altı kesebilirim de. Gerek yok. Yani ölme ihtimalim de var. Yok değil. Ölmek istemiyorum ben. <clears throat> Şimdi base atacağım ya. Gerek yok gelmene. Base atayım. Baskıma devam edeyim. Bu arada ne başlangıcı yapalım? Aynen. Şöyle item alabiliriz. Hatta 300 gold bekleyeceğim. Hançer saldırısı almak için. Bu arada şey demek istiyorum sizlere. Geçen, yani diğer videolarımda da bahsettiğim gibi bu seri 3 video olarak halinde yani 3 video halinde gelecek. Mesela ilkini çektim, ikincisi bu. Bir de son olarak Silver 1 Gold Elo'ya yakınken çekerim videoyu. Oradan da Gold Elo'ya geçeriz.
Merak etmeyin yani her elo'da yapmaya çalışacağım bunu. Elmasa kadar en azından öyle düşünüyorum. Olabildiğince. Biraz hasar takasına gidelim adamla. Nasıl aldım? Bak gördünüz mü? Dümdüz hasar takasını kazandım adama karşı. Herhangi bir tepkide bulunamıyor. Şey diyordunuz mesela. Minyonları adama nasıl şey yapabilirim? Bu adam bu minyonlara gelemez zaten. Bak şu büyük farmı görüyorsunuz değil mi? Bende yok bak bu. Bu wave olduğu sürece her zaman karşı rakibin minyonları size doğru pushlayacak. Bak şu minyon olduğu sürece. Pushlayacak her zaman. Adam da gelemeyecek. Eğer bu minyonlar öldükten sonra ben bu koridoru burada tutarsam adam minyonlara yaklaşamayacak zaten. Ama benim amacım minyonları tutmak yerine buradaki kuleyi almak. Onun için ittireceğim. Yani şöyle tutmaktan kastım bu. Böyle bekleteceğim. Bu farmlar gelecek. Düz vuruş atmaya devam edeceğim. Koridor burada kalacak. Bak kaldı, gördünüz mü? Ben son vuruş attığım sürece de bana doğru pushluyor. Adam da minyon yapamıyor. Olay bu aslında. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Adamı keseceğim. Baskı kuracağım ve ilk kuleyi almak istiyorum direkt. İlk kule altın çok önemli ki benim altın almam lazım kuleden bu kadar üstünlüğümü sağlamışken. Onun için kuleyi almayı oynayacağım biraz. Ama buydu, aklınıza bulunsun yani, merak edenler için söylemek istedim. Mesela koridor tutma, adam bana minyon yaptırmıyor. O tarz durumlarda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ormancınızdan yardım isteyebilirsiniz. Ya da koridoru direkt pushlamaya, yani push atmaya çalışabilirsiniz. Resetlenmesi için lane'in. Direkt pushlamaya çalışın. Resetlenmesin. Yani resetlensin daha doğrusu. Eşitlensin, resetlensinden kastım. Ben bu adamı keseceğim bu arada. Ama nerede olduğunu bulmam lazım önce. Şurada base mi atıyor acaba? Güzel. Yani şey yapacağını biliyordum. Sıçratacağını biliyordum. Onun için ulti ignite'ı direkt koydum adama. Güzel oldu. Bu kill aldık. Bu arada alev ejderini alması lazım. Takım arkadaşımız Master Yi'nin. Alırsa güzel olur çünkü rahatlarız biraz. Karthus'un alması daha sıkıntı olur ki 4-2 adam. Karthus Jungle'da oldukça görüyorsunuz diye düşünüyorum zaten. Ama Karthus Jungle geri düşen bir takımda fazla iş yapmıyor ya. Direkt burst hasar yediği için. Bu arada şu wave'i çok hızlı bir şekilde ittirmem lazım benim.
Bu yani olabildiğince bunlara da değinmeye çalışacağım videolarda. Zaten dümdüz öğretici çektiğim için bunları anlatıyorum zaten videolarda sizlere. Dümdüz öğretici çektiğim için farmı kaçırdık. Neyse sorun değil. Her şeye değinmek istiyorum. Sadece Garen hakkında bilgilere değil. Geri çıkalım şimdi. Gerçi bir tane daha alsam iyi olur çünkü 14'te biteceği için şu şeyler. Aslında <clears throat> Nasus. Bu ne abi? Öldüm ben ya. Tekrar ulti açacak. Atamazsa ölmem aslında. Oo, sıçra attı. Sıçra ignite ulti. Nasus mid ne alaka? Ben beklemiyordum bunu bu arada. Hani şurada Karthus'u gördüm. Nasus'u gördüm. Diana'yı görmedim. Şuradan arkadan geldi. Çok ilginç. <coughs> Ama problem değil. Problem değil. Doğduğum zaman ilk kuleyi de alacağım. Bot da alabilir aslında. Güzel alev ejderini aldık. Yani ilginç. Bu beni durduracak mı? Durdurmayacak tabii ki. Oo. Aman aman neler oluyor orada. Sıkıntı. Master yok eder ha orayı. Aa, alamadılar. Ya kardeş bize atarsın Sıçra Ignite'ı ama önündeki iki tane kill potansiyelini yok eder bu. Kardeş. Yani. Bir tane kill için iki tane kill kaybettin. Değdi mi? Ne? Değmedi. Takımımız iyi zaten. Mesela geçen iki videomda AFK varken kazanmıştık oyunu domine ederek. Bu şekilde koridorunuzu baskı kurduktan sonra bak adam mesela mid'e kaçtı. Size karşı bir şey yapamıyor. Roam atmaya öncelik gösterin. Ben mesela roam atmayı pek gösteremedim çünkü garip bir oyun dönüyor. Yani adamlar da ne yaptığının farkında değil. Bazen denk geliyorum bunlara yani. Yapacak bir şey yok bazen. Görmüşsünüzdür siz de. Böyle bir oynayış yok çünkü bak. Şimdi 3 kişi 4 kişi birden hatta 5 kişi bana gelecek. Çok saçma abi. Yani ne gerekliliği var? Bak şeye bak. Arka şurada bir yerde de Vayne var. Belki Diana var. Garip yani. Garip bak Diana da geldi. 4 kişi topta ne yapıyorum? Ya ben seni yani sizi gördüğüm zaman burada ittirmeye devam etmiyorum sonuç olarak. Anlayamıyorsun bazı şeyleri.
Yani. Kaçacağım buradan ya. Uğraşamam. Şimdi Blitzcrank falan gelir. Çeker öldürür. Gerek yok bu tarz şeylere. Riske atmaya gerek yok. Orada kill alabilir miydim? Alırdım. Kuvvetle muhtemel de alırım diye düşünüyorum ama belli olmuyor ya. Şimdi devam hasarı falan. MR olmadığı için üstümde hiçbir şekilde. Şu an öldürebilirim ama bunu. Güzel. Bayağı zırh var üstünde bu arada. Aynen. Şu can veriyor mu? Yok. MR falan veriyor. Ultimin hasarını da azalttı o MR. Sonuç olarak kestik ama. Çok yavaş atladı bizi. Q ile vurayım dedim de minyon öldü ya. Neyse. Bana gelen var mı? Belki Vayne'le Karthus gelebilir. Yo tamam. Dümdüz Nasus geldi. Oo. Q'mu beklettim özelliklerini. Olur da Nasus W falan basar. Q basıp kaçarım diye beklettim. Basmadı ama. Oyun biraz zaten tek taraflı olarak gelişiyor. Çünkü bizim bot lane'imiz ağır bir şekilde ezmiş karşı Vayne tarafını. Karşı bot lane'i. Koridorunuzu kazandıktan sonra işte her zaman dediğim şeyi yapın. Roam atarak ya mid lane'i ya da karşı ormancıyı geri düşürmeye çalışın. Hani üstünüze çekseniz bile yeterli. Dikkatli oynayın yeter. Gördünüz mesela adam bana ağırlık göstermeye çalıştı son dönemlerimde. Erken oyunun. Neye yaradı bu da? Beni kesemediği takdirde geri düştü oyunda. Gene bana yaradı, adama yaramadı. Sen şu arkadan dolaşsana kardeş. Bak direkt keselim. Arkadan dolaş. Da yok, anlamadı. Yani. Şu kuleyi alacağım ya. Uğraşamam bu adamla. Oo reis sinirli. Aman aman. Ya oğlum hayırdır. Ah. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bu nasıl oynayış? <laughs> Soraka'ya bak. <laughs> Gelişe bakalım. <laughs> Reis adam be. Aa! Dayan kardeşim dayan. Kurtarmaya geliyorum. Bana kaç, bana kaç. Kardeşim öldüremez seni kimse. Hayır. Olamaz. O Gosu sinirlendi dur. Gosu reis sakin.
Neler oluyor bu oyunda? Keşke her şey mükemmel olsa. <laughs> Mükemmel sesimle. Oğlum nasıl bir oynayış lan bu? Selamünaleyküm. Dur bekle, olmadı. Devam eder diye düşündüm de yok. Etmiyormuş. At bana slow'unu. At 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 at. Hop, slow yedik. Q'yu bastık ve ooo, sıçra. Beğendim bunu. Sen burada kalmaya devam et kardeş. Aynen aynen, onun farkındayım, <laughs> onu almam lazım. Dediğim gibi arkadaşlar biraz eğlencesine bağladım oyundan. Fakat zaten bitti gibi bir şey. Diğer koridorumuzda kazandığı için, rahat bir şekilde oynadığı için biraz tek taraflı oldu oyun. Ama pek bir önemi yok bunun. Yani genel olarak baskı kurduğunuz takdirde karşı jungle dediğim gibi size oynuyor. Diğer koridorlar rahatlıyor bu sayede. Bunun devamı olan videoda daha net anlarsınız beni. Zaten. Böyle arkadaşlar. Sorularınız falan varsa iki tane totem attık. Sorabilirsiniz. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Matchup bilgim falan filan aktarıyorum zaten sorularınız olduğu takdirde. Discord'a katılarak da sorabilirsiniz. <coughs> Bu aralar fazla aktif olamadım zaten sunucudan. Ah, konuşamadım. Farkındayım ama yoğunluğumdan dolayı dedim zaten sizlere de başında videonun. Bakalım, güzel şeyler yapacağız birlikte. Şuraya da alacağım. Eksiklerimi falan söylerseniz gerçekten çok iyi olur. Çünkü her yorumu dikkate alıyorum bildiğiniz üzere. Bakalım. Ki bunun Gold Plat'ı da gelecek zaten. Silver'da bu videodan sonra bir tane video falan kalacak. Aa, sur verdiler. Surrender verdiler. Yani. <laughs> Oyun bitti. Bir şey yazmaya da gerek yok. <clears throat> Tek taraflı gelişti biraz oyun. Bahsettiğim gibi sizlere. Tek taraflı geliştiği için fazla bir şey gösteremedim. Anlatmaya çalıştım bundan ziyade. Biraz geri düşse takım daha fazla şey gösterebilirdim. Ama mantık bu yani. Fazla... Ah, midem biraz şey. Oh. <coughs> Özür diliyorum. Ya, mantık bu. Öne geçtiğiniz takdirde karşı jungle zaten size baskı kuracaktır. Baskı kuracağı için takım arkadaşlarınız biraz daha rahat edecek. Bu sayede o baskıdan kötü bir şekilde ayrılmazsınız ki ben kötü bir şekilde ayrılmadım. Rahat bir şekilde üstünlüğümü koruyarak Devam ettim, adamı da kendime çektim. Adam da geri düştü. Geri düştü ve herhangi bir ön üstünlük sağlayamadı bana karşı. Karthus geldi, o da bir şey yapamadı. Takım arkadaşlarım da önde olduğu için rahat bir şekilde kazandık oyunu. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geri düştüğünüz zaman mesela videolarımda bahsediyorum mesela. Mesela dedim, kusura bakmayın tekrardan. Geri düştüğünüz zaman işte bir önceki videomda olduğu gibi 4 kişi de kazanabiliyorsunuz oyunu. Veya diğer videolarımda falan da gösteriyorum geri düştüğünüz takdirde nasıl oynamanız gerektiğini. Takım olarak geri düşmekten bahsediyorum bu arada. Siz kendiniz geri düşmeyi olarak düşünmeyin. Düşerseniz şanssız bir oyundur bu. Her zaman kazanmaya çalışın koridorunuzu. Rakibin hatalarını değerlendirin. Yani kısaca bu şekildeydi. Fazla da uzatmak istemiyorum. Hasarda da birinci zaten, oyun erken bitti. Aa, rünler falan da gözüküyormuş burada aslında. Hasarları falan. Bunları göstermiyordum ben ama yani. <clears throat> Son olarak izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tek bir şey daha diyeceğim. Roam atmaya özen gösterin. Bunları zaten sürekli olarak sizlere söylüyorum. İyi seyirler diliyorum.